Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde yüz on iki ambulans serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, uzun bir aradan sonra şükür tekrardan sizlerle birlikteyim. Bilenleriniz vardır. Duyuru olarak paylaşmıştım zaten. Bilmeyenler için de annem iki hafta önce bir rahatsızlık geçirdi. Kalp krizi geçirdi. Öncelikle geçmiş olsun dilekleriniz için çok sağ olun, var olun, eksik olmayın. İyi ki sizler gibi bir kitlem var. İyi ki sizin gibi bir izleyicilerim var. Allah, yorumlarınızı okurken zaten duyuruda paylaştım. Herkes dualarını, geçmiş olsun dileklerini eksik etmedi kimse. Onları okurken bayağı bir duygulandım. Şükür şu an evimize geldik. Merak edenler için de annemin durumu iyi şu anda. İki tane stent takıldı. Tekrardan çok teşekkür ediyorum geçmiş olsun dilekleriniz için. Ya aslında artık günümüz teknolojisiyle kalp krizi kasık fıtığı ameliyatı gibi, yani anjiyo yapılıp bir günde müşahede altında tutulup bir gün sonra taburcu ediliyor normalde stent takıldığı sürece. Ya bizde biraz işleyiş biraz farklı olduğu için ilk başta stent takılamıyor dendi bize. Açık bypass ameliyatı, açık kalp ameliyatından söz edildi. Sonra açık kalp ameliyatı için de bir sıkıntı, risk çıktı. Ya iyi ki de çıkmış. Nasip kısmet mi diyelim, ne diyelim, artık şehir dışında İstanbul'da stentle çözebildik. Çok şükür şu anda durumu iyi. İnşallah daha da iyi olacak. Allah kimseyi hastanelere düşürmesin. Allah kimseye hastalık vermesin. Allah, aslında ambulans görmekten bıktım artık. <laughs> Haftalardır hastanede görmekten güzel yıkık transitler de gördüm, böyle gelip gidiyor. Şimdi biraz acele olduğu için sizler de özlediniz zaten, ben de sizleri çok özledim. Daha fazla bekletmemek için şu an annem de durumu iyi olduğu için dedim bir kavuşalım. O yüzden böyle seriden bir transitte giriş yaptık. Burada yıkık zaten Sprinter'ımız duruyor. İlerleyen zamanlarda şu transiti de bir yıkarız. Lan Sülo, seni bile özledim. Şu an böyle bilgisayar var ya, o kadar garip geliyor ki ekran dev gibi böyle. G T A ne güzel bir oyunmuş böyle. Ne bileyim, tuşları muşları da unuttum böyle. İhbara gittiğimizde tuşları şaşırırsam vallahi kusura bakmayın. <laughs> Ne oldu lan, kim kime vurdu lan? Trafiğimiz de bayağı yoğun bugün. Neyse hadi başlayalım. Evet, ilk ihbarımızı aldık, hadi bakalım. Hasta kendini kötü hissediyormuş. Dur bakalım, ne Covid mi çıkacak gene şansım. Ne oldu lan, bu arabanın kapısını kim kilitledi lan? Oğlum vakaya gideceğiz, kapı açılmıyor lan Sülo. Patlat camı, patlat. Gel Sülo, gel gel gel, bin. Neyse, olay yeri çok uzak değil, yakın, altı yüz metre diyor. Hadi bakayım. Açın yolu, açın yolu. Oğlum çok garip geliyor şu an. <laughs> Aç yolu, aç yolu. İyi, bu, bu yol açık da karşı taraf tıkanık. Nerede abi? Petrolde mi bayıldı? Uh, şurada bayılmış hemen. Dur abi dur, gel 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 gel. Durun oğlum, ne oluyor lan? Yerden yere yuvarlamayın. Abi yat yat, geçmiş olsun, dur geliyorum. Geldim abi geldim. Oğlum adam burada hasta, siz de başında dikiliyorsunuz. Sigara içiyorsunuz. Çekil çekil. Abi gel bakayım şöyle. Gel. Sen mi aradın? Evet diyor, baş ağrım var, karın ağrım var, bir şeyler yanlış gidiyor diyor. Tamam, panik yapma, bakacağız diyoruz şimdi. O zaman şöyle bir inceleme bakalım. Al işte Covid on dokuz. Hemen uygulayalım şuna. Bir I V pack. Bir tane de Tylenol verdik. Bakalım hastanın durumu nasıl. Havaya da güzel. Oksijen ver diyor. Oksijen ver diyor. Tamam verelim. Nabız da zayıfmış. Şuradan bir I V pack daha ver. Bir tane daha oksijen vereyim. Şu an taşınmak için stabilmiş. Tamam. Heh. Dur abi, atacağım ben seni şimdi hemen hastaneye. Sülo nerede lan? He buradaymış. Ne yapıyorsun oğlum lan? Ağaca mı kerkiniyorsun? Koy abi, ver sedyemizi bizim. Gel gel gel. Lan sen değil lan, dur. <laughs> Gel ha. Al sana bir de serum da vereyim. Heh. Geç abim ambulansa şöyle. Tamam. Dur oğlum dur, adamların arabaya gidiyoruz. Gel Sülo gel. Hemen yollayalım bunu hastaneye. Heh, oo, burası da tıkanmış ha. Böyle çıkış yapalım şuradan. Verelim hemen hastaneye.
Sağlı sollu, sağlı sollu.
Ne yapıyor bu? U döndü, bir şeyler yaptı.
Ah ticari ah.
Sağlı sollu, sağlı sollu.
Yok, bunların yanaşmaya niyeti yok. Ne oluyor? Bir ambulans daha çıkış yapıyor. Abi bunlar bize yol vermeyecek herhalde. Dur dur bekle bekle. Heh, aferin. Verelim şu abi içeri hemen. Dur oğlum, ne korktun? Ver bizim hastayı. Heh.
No way!
Tamam. Ver abi içeri. Hadi çok geçmiş olsun. Allah şifa versin.
We are code four.
Tamam.
No further units required. Attention all units. Code four.
Tamamdır.
No additional officers needed.
Çağrı'yı açız. Dur Sülo, ben şunu çekeyim şöyle. Buradan bekleyelim. Burada bekleyelim hatta. Heh, kalsın burada.
Target is fleeing the scene of the crime.
Evet. Şimdi ne olmuş?
Ambulance en route.
Ne oluyor lan? İki ambulans mı gidiyoruz? Kaç kişi varmış? Arabada sıkışmış dediler. Trafik kazası var dediler. Biz de şöyle hemen olay yerine doğru çıkış yapalım. He, bir ambulans daha gidiyor. Hayırdır? İki ambulans vakaya gidiyoruz. Büyük kaza mı var acaba? Oo, bu ambulansın kendine ayrı yok.
Sağlı sollu, sağlı sollu.
Attention all units.
Ee, bir kişiymiş oğlum.
Officers have arrived.
Abi iyi misin? Uh, geçmiş olsun. Ee, vurdu, vurup kaçmışlar herhalde bu dayıya. Dur oğlum ben bakacağım lan, sen karışma lan.
Tam da trafik şubenin önünde vurmuşlar adama.
Oh, fuck!
Dur bakayım.
I knew I
Ya çekil çekil, sen anlamazsın, çekil ya. İyileştiremiyorum milleti. Allah Allah, bak salça oldu işime.
We did all we could.
Al işte bak, bu, bu dedi öldü. Al bak kolu kırık adamı, kol kırık adamı öldürüyor işte bunlar da, biz de çağırıyoruz. Splint ve painkiller ver dedi. Ağrı kesiciyle ver, ver şurada bir ağrı kesici vereyim şuna. Bir ağrı kesici çaktım. Bu da kırık kollarda uygulanıyormuş. Bir tane de splint verdim bu dayıya. Tamam.
Move your ass!
Bak iyi abicim işte. İyi misin bakayım, oksijen falan lazım mı?
Dickhead!
Hava yolu entübe diyor lan, oksijen ver diyor. Vereyim, oksijen vereyim bu dayıya.
Let's fucking go already!
Ver.
Okay then.
Ver buna bir oksijen çak. Bir tane daha çak. Heh, hastanın durumu şu an stabil dedi taşınmak için.
Jizz bucket!
Tamam. Bir dakika, bir dakika. Ezmeyin. Yatan adamı ezmeyin.
You're blocking my way and my chi, asshole.
At bunlar arka. Şimdi sedyeyi vereceğiz bu dayıya da. Şeyle vereceğim. Şu kırık çıkıklar için bir tane daha burada bir özellik vardı galiba. Şuydu galiba. Heh, aynen. Gel. Ko, ko bunun üstüne koy. Uf. Anasını, adamın kolu kırıktı. Bacağını da kırdık adamın. Kan ettik ortalığı. Gel.
Thanks. Right there.
Ne oldu? Çök lan çök. Çök lan çök. Heh. Tamam ben aldım, bir plaka geldi bize, onu polise söyleyin. Normal ihbarlardan <laughs> aldım ya. Al abi sana serum da takayım. Heh. Hadi bakayım. Tamam iyi iyi. Bak diğerlerine kalsa öldürecekler adamı, bırakıp gidecekler ya. Koy, koy abi ambulansa. Gel yukarıki hastaneye sevk edelim ben bunu. Gel lan gel. Tamam çıkış yaptık hastaneye doğru.
Sağlı sollu yanaşalım, sağlı sollu.
Aç yolu aç. Oo, akşam trafiği de oldu ha. Anasının gözü öyle mi durulur kamyoncu?
Nere boş?
Devam et, devam et.
Yine kaldırımlara çıkartan. Dayı indi mi lan, ne oldu lan? Dayı indi, inmiş olabilir biliyor musun? Evet, yine ihbarla devam ediyoruz. Gene bir trafik kazamız var. Tamam, bu sefer kendi ihbarlarından. Dışarıdan bir şey <laughs> karıştırmadım. Daha demin dışarıdan ihbar ekledim diye herhalde ondan yana bir sıkıntı çıktı. Neyse, Crash'ını bile özlemişim ya. Bin hadi bin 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 Zülo. Ya şimdi arabaları da biz yaptığımız için bizde maalesef stok video olayı olunmuyor. Ondan dolayı maksimum üç gün, üç günü geçtikten sonra video gelmiyorsa <laughs> bilin ki bir şey oldu yani. Ya Allah bir daha göstermesin. Bu üçüncü duraksamam herhalde. iki bin yirmiden beri hiç durmadan her gün mod video, mod video, tatil diye bir şey yok bende. İşte geçen sene bir ben kasık fıtığı ameliyatı olmuştum. Bir o zaman bir bir haftalık falan bir duraksamam olmuştu. Bir de bu deprem olayında, en sonunda bu annemin olayında işte. Yani stok videoda olmadığı için maalesef bir olay bir şey çıktığında videolar kesiliyor bizde. Nereler abi, tepelere çıkıyoruz gene, bu tek başına çarpmış herhalde bir yere. Uuu, bizi de soktu trafiğe ya. Hadi bakayım. Yoğun burası.
Sağlı sollu yanaşın, sağlı sollu.
Dayı çok trafiğe sokarsan F P S düşüyor. Ne olmuş? Uh, bu dayı düz yolda mı vurmuş? Ne olmuş? Ayda iki, ikili combo var sanki burada. Abi ekip ver.
Backup needed in, uh, West Vinewood.
Bir tane daha ambulans ekibine ihtiyacım var. İki kişi var, iki kişi. Uf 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 abi ne oldu sana? Kapılar açık mı? İyi, açıkmış. Abi ne oldu sana? Şu abi omuzda alabilecek miyim? Çok sakat normalde <laughs> böyle bir şey olmaz da. Öyle boyunluk falan takma özelliğimiz yok maalesef. O yüzden abi böyle çuval gibi fırlatıyoruz. Tamam abi dur. Dur. Bir ekip daha geliyor. Ver şuradan sedyeyi abi, hemen müdahalede bulunalım. Çok çok iyi, gene sana bak, çok bir şey olmamış. Suratın biraz dağılmış ama. Çok çok abi çok. Bacak kırık bunun da gene aynı şekilde. Tamam, ağrı kesici uygulayacağız. Bir de splint takacakmışız. Al abi bir ağrı kesici vereyim sana. Bir tane de splint verdim. Motorlu trafikler geldim de.
Don't die on me.
Tamam. Seni seni taşıyabilir miyiz? Nasıl? Güzel güzel. Bir serum bir serum olur dedi. Tamam, şu an taşımak için stabil. Otur otur. Otur.
I need a depressing.
Lan nereye gidiyorsun? Otur.
Lan amcaoğlu arabaya biniyor gidiyor ya. Gelsene oğlum buraya. Uh anasını sattımın çocuğu. Lan ne yaptın ah? <laughs>
Ignorant fuck.
Ulan adam zaten trafik kazasından zor çıkmış. Otur. Otur bekle otur.
Come on, get the fuck out of the way.
Lan bu adamı niye kaldıramadınız? Allah sizi kahretmesin ya. Bir adama sahip çıkamadınız ya. Nasıl kaldıramadınız ya? Ben suratı her yeri patlamış adamı kaldırdım ya. Bir bakalım. Ne tarafı, ters tarafa bakıyoruz ya. Bir bakayım abi. Ne ne dur durumumuz? Ya bacak kırık abi, bir şey yok bunda ya. Abi kalk kalk. Bunlar sana şey de yapmadı herhalde. Kalp masajı da yapmadı. Ya niye trafik yaptınız siz burada? Dur abi ne yapıyorsun? Üstüme mi çıkacaksın? Herkes sıyırdı ya. Heh bak abi kendine geldi, bir şey yok, adamcağızı öldürüyorsun. Tamam diğerine ambulans çağıralım o zaman, ben bu abiyi alayım. Kalk kalk. Sana ambulans çağırıyorum ben şimdi.
Ambulance, assistance required in West Vinewood.
Tamam. Otur bekle, geliyor. Şu abiyi alalım.
We are code four. No further units required.
Tamam bir saniye bir saniye. Alayım şunu. Gel abi. Şu board'u koyduk. Bunu da ver. Nereye koydunuz oğlum adamı? Oğlum adam baga girdi. Koy. Adamı ver adamı. Lan patient yatsana buraya. Heh, şimdi de havada yatıyor. Al serum da verdim sana. Ne oldu? Çarpıldı ortalık ya.
Motherfucking chump.
Alamıyoruz lan adamı. <laughs> Yok abi, abi alamadık abi, gideceğim diyor ben ya. Vallahi bindi adam gitti ya. Ne biçim bölüm oldu lan bu? Bize iş çıkmadı, iyileştirmeye geldik bir tek. Tüh, boş gitmeseydik var. Diğer elemanı alayım diyecektim de ona da ambulans çağırdık. Yo ha buradaymış, al geldi. Tamam tamam bak yine boş salmadı bizi. Bir, bir baga girdi orada da. Tamam. Tamam dağılın haydi haydi haydi. Gel Sülo.
Açın burayı, açın burayı. Devam et, devam et.
Oh buradan çıkamayız, döneceğiz geri. Yardır yardır yardır.
All units, we have a fire in downtown Vinewood.
Ne oluyor lan, yangın çıkmış. Ey görmedim görmedim görmedim.
Sağlı sollu, sağa yanaş, sağa yanaş.
Kimse beni dinlemiyor. Kendi kendime boşuna bağırıyor.
Tamam, rahatladı şimdi. Devam et, devam et, devam et. Motorcu orada mı durulur motorcu? Tamam, şu arka kapıdan vereceğiz bunu. İyi, orada bir karışıklık oldu ama tamam, hastayı aldık öyle ya da böyle bir şekilde kurtardık yani. Adamlara bak ya. Suratları patlamış hale ben bineceğim arabaya gideceğim. yüz on iki sesleri birkaç tane attım bak, değişik değişik konuşuyorlar. Gel gel. Alabilecek miyiz bakalım. Ver bakayım. Heh, iyi geldi. Tamam, geldi geldi. Sıkıntı yok. <laughs> Alın abi. Hadi geçmiş olsun. Tamam. Bu olayı da böyle bitirdik. Biraz ambulansı da birazcık çizdirdik ama.
All units, we have a five alarm fire in North Yankton.
Ne olmuş lan? North Yankton. Buralardan değil. De karlı yerden ihbar geliyor. C V N doksan altı neymiş lan acaba? Nükleer patlama mı oldu oğlum? Ne oldu lan? Şurada bir soluklanalım ya. Gözünü seveyim. Evet, gecenin son ihbarı, olmazsa olmazımız gene bir çatışma vakası. Hadi bakalım. Gel Sülo, gel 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 gel. Yine polis ekipleri olay yerinde herhalde. Dur bakalım, biz de gidelim. Biz de tarayacaklar mı, ne olacaksa. Olay yerine doğru bir hareket edelim. Nereye? Grove'a doğru mu gidiyoruz lan? İyi, yollar biraz sakinlemiş. Yol ver, yol ver, yol ver, ver. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Vallahi Grove'a doğru gidiyoruz he. Burada büyük çatışma çıkabilir. Devamında gelebilir. <laughs> Bütün mahalle çullanabilir oraya. Hadi hayırlısı bakalım. Dur şimdi bilgi gelir bize.
Evet, güvenlik iyi dedi gene. Hayda, gene mi petrol lan? Tara oğlum, tara tara. Oo, kaç tane ekip geldi lan? Bize böyle müdahale etmezler. Yavrum benim, bak bak nasıl deşiyorlar. Dayı bize doğru geliyor. Oo, yedi lan bir tane. <laughs> Silonun bacağı sıyırdı. Dayı indir onu da, indir onu da. Heh. Yarasın. Tarat tarat. Kafasına vur, kafasına. Heh, aferin. Ulan zombi midir nedir, gebermiyor da. Ne oldu, destek ekip mi geldi lan? Tamam, bütün şüpheliler öldü diyor. Düştü. Oo abi taramalı tüfek falan var. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Anında müdahale. Hemen bakalım şuraya. Silahları biz mi alıyoruz? Oo, güzel taramışsınız he. Dur abi hemen hemen şöyle şuraya bir bakayım. Durum nedir? He, polis dursun he, hepiniz gitmeyin. Tarayabilirler bak bizi. Tamam, silah vurulmuş. Uh, kafasından vurmuş. Helal lan, dinlemişler bak beni. Kafasına vur dedim, vurmuş kafasına. Ka- kan kaybediyormuş. Ölmeden hemen diyor buna bir tane turnike çak diyor. Çakayım hemen. Ver bir tane turnike. Heh, kanama durdu. Bir de bir de serum mu takacağız? Ne tarafı durduracağım oğlum? on tane delik açmışsınız lan adamı. Hava yolu güzel, oksijen ver diyor. I V pek zayıf. Tamam, bir oksijen çakayım. Bir I V pek verdim. Bir de oksijen çakayım buna. Heh, taşınmak için durumumuz şu an stabilmiş. Tamam, buna baktık. Buna bakalım. Bunda durumlar nasıl? Bakamıyoruz abi buna. Yaralı polis falan bir şey yok değil mi? Var var, abla da var burada. Abla da var. Ambulans. Olay yerine ambulans.
Ambulance. Assistance required in, uh, La Porta.
Dayı bu, bu geberdi herhalde ya. Çantayı mı getireceğiz buraya? Çantayı ver bakayım. Gel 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 gel, ver ekip ver buraya. Heh, tamam şimdi e, inceleme yapıyoruz. Abla ya teyze. Kaç yaşına gelmişsin? Senin burada keleşle ne işin var burada? Soyguna geldiler kesin. Burayı soyacaktılar da. Bu da kafasından yemiş lan.
Any signs of life?
Hemen şurada bir oksijen kanamayı durduralım, turnike yapalım. Tamam. Ver I V peki de buna. İyi. Polis abla kendine gelmiş. Tamam. Şu anki durum nasıl? Hava yolu entübe. Oksijen normal. O zaman bir oksijen çakayım ben buna.
Çaktı. Bir tane daha ver. Nasıl durum? Hala entübe ediyor lan. Dayı ben bunu kaldıramadım lan, bu kendine gelemedi ha.
It's a wrap for this one.
Bir, bir bakın bir bakın entübe ediyor bu. Diğeri nasıl? Şu şu. Şuna bakacağız. Bunun durumu düzgün herhalde, bunun durumu. Ah.
Man, this is gonna give me nightmares.
Öldü lan. Vay teyzem benim, hakkın rahmetine kavuştu be.
There it is.
Lan onu elleme, onu elleme.
Check for a heartbeat.
Bırkalama. Ya Allah cezanızı vermesin sizin. O benim, o benim. Lan çık. Tövbe estağfurullah. Kapışacağız oğlum sizde. Bak bunun bir şeyi yok.
I tried my best.
Öldürdüler, yaşayan adamı öldürdüler ya. Bırak, yaşıyor yaşıyor, elleme. Ah serum dokun, bak geldi gözler kendine.
That was depressing.
Şu şey monitörü de çak buraya ha. Tamam. Ver abi bunu. Ko, ko bunu, ko bunu içeri. Hadi bak gene şey yaptık seni ha. Ver monitörü de. Sabah oldu bu oğlum. Koy monitörü buraya. Ablaya cenaze. Bu bizden çıktı.
Assistance required in La Porta.
Tamam. Bu abla direkt morga. Hadi Sülo. Tam gün mesai yaptık bu yine. Tamam, cenaze geliyor abi, toplarsınız burayı. Şunu hemen yetiştirelim. Yol verin, yol verin. Sabah trafiği başladı herhalde şimdi. Aç yolu, aç yolu. Tamam, cenaze arkayı toplamaya geldi herhalde. Bunu direkt şu yandaki hastaneye bırakalım. Bir dakika, bir dakika. Evet, tamam. Yol ver şöyle.
Tamam. Son mahsulü de getirdik. Ver abi. Hadi gene iyisin lan. Ulan buradan hasta alımı olmuyor değil mi lan? <laughs> Unutuyorum, buraya getiriyorum hep. Oğlum acil burası olur aslında ya. Pin pin. Pin, kafa karıştı gene. Bunu yukarıya tüküreceğiz. Selamünaleyküm. Allah bu İbrahim Tatlıses gibi valla yedi kafaya da yedi. Her yerinden yedi bu. Heh. Allah abi hastanede de bomba patladı herhalde. Bir şeyler <laughs> olmuş. Tamam.
We are code four. No further units required.
Evet. Bu olayı da böyle sonlandırdık. Bu bölümde böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.